Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün erken aşamada tanıttığımız World Crash projesinin oynanışını inceleyeceğiz. Sizlerle nasıl giriş yapılır ya da nasıl kazanç sağlanır vesaire bunları anlatacağım. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Giriş aşamasını kısa tutacağım arkadaşlar. Yani direkt oynanışa geçmek istiyorum ve o kısmı sizlere göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi World Crash bir hayatta kal ve kazan oyunu ve burada gördüğünüz gibi Common, Rare ve Legendary NFT'ler bulunuyor oyun içerisinde. Bunlar shelter arkadaşlar. Bunların çeşitli slotları bulunuyor. Bunları aldığımızda oraya ekipman NFT'lerimizi vesaire koyabiliyoruz ve bu şekilde kazanç sağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Rare Shelter'da 4 slot bulunuyor. Legendary'de 8, Common'da ise 1 slot bulunuyor. Buna ek olarak ekipman NFT'lerin bulunduğunu belirtmiştik sizlere. Bunlar da jeneratörler, greenhouse'lar ve yine amatör ekipmanlar olarak ayrılıyor. Gördüğünüz gibi burada oyun içerisindeki modlar bulunuyor. Toplamda 4 adet mod bulunuyor. Mining modu, yine karakterimizi araştırmaya gönderme modu bulunuyor. Çeşitli hayatta kalma modları bulunuyor ve savaş modlarının bulunduğunu belirtebiliriz. Roadmap'lerine baktığımızda aslında birçok şey gerçekleştirdiler. Oyun da açıldı. Gördüğünüz gibi zaten paket satışlarının vesaire burada gerçekleştirildiği belirtiliyor ve birçok kişi gerçekten güzel karlar elde etti bu paket satışlarından. Yine oyunun başladığını da burada belirtiyorlar bizlere. Bundan sonraki süreçte ise PvE modunu açacaklarmış. Yine ekonomide bir update yapacaklarını söylüyorlar ve yoğun bir şekilde marketing yapacaklarını bizlere belirtiyorlar. Ve burada takımı da zaten yüzüyle vesaire görebiliyorsunuz. Oyun içine geldiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Zaten sitesinden girdiğimizde direkt Wax cüzdanımızla bağlanıp oyun içerisine girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada modlar bulunuyor. Şu anda bu modlar açık değil. Sadece mining modu açık. Ve gördüğünüz gibi Mine Research ve Mine Energy modları da bulunuyor. Inventory kısmına geldiğimizde burada NFT'lerimiz görünüyor arkadaşlar. Yine ekipman kısmında da NFT'lerimiz görünüyor. Oyun içerisinde crafting de bulunuyor. Gördüğünüz gibi oyunun tokenlarıyla NFT'leri craft yapabiliyoruz. Yani marketten almamıza gerek kalmadan bu crafting'i kullanarak da NFT elde edebiliyoruz. Yine craft ekipmanlara baktığımızda burada da oyunun tokenlarıyla bunları craftlayabiliyoruz arkadaşlar. Zaten birçok NFT bulunuyor. Exchange kısmına baktığımızda ise burada gördüğünüz gibi 4 adet token bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan birisi su, birisi yiyecek, birisi ilaç, birisi de enerji olarak ayrılıyor.
Gördüğünüz gibi zaten bu kısımdan kolay bir şekilde deposit edip, yani tokenları içeriye aktarıp ya da withdraw kısmından tokenları çekebiliyoruz ve tokenların dizilimi de bu şekilde. Şimdi ben sizlerle birlikte bir shelter bir de ekipman yerleştireceğim proje içerisine ve o kısımda bir NFT'lerimizi gönderelim, bakalım nasıl işliyor. Gördüğünüz gibi NFT'lerimizi şu anda mining kısmına gönderdik arkadaşlar. Bu kısımdan NFT'mizi seçiyoruz ve mining yapacağımız token seçiyoruz. Token demişken dilerseniz bir token fiyatlarına da bakalım. Gördüğünüz gibi yiyecek tokenımız şu anda 0.08 WAX bandında geziyor. Yine bir diğer tokenımız ise 0.12 WAX civarında. Diğer tokenımız ise 0.11 bandında, yani birbirlerine çok yakın değerdeler diyebiliriz aslında. Yine enerji tokenımız ise şu anda 0.30 WAX'ta arkadaşlar. Oyun içerisinde tekrar geldiğimizde burada ben ilk token'ı seçmek istiyorum arkadaşlar. Yine bu kısımdan ekipmanımızı seçiyoruz arkadaşlar. Ve şu anda mining'e hazır bulunuyor NFT'lerimiz. Gördüğünüz gibi bunu 50 kere kullanabiliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi mining'e gönderebiliyoruz arkadaşlar. Her şeyi yerleştirdikten sonra mine kısmından gönderebiliyoruz. Burada zaten 10 tane, 10'ar tane token istiyor benden. Yine 3 tane enerji point istiyor. Kazanç kısmı için böyle bir tablo yapmışlar. Fakat şu andaki kazanç güncel mi bunu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burada NFT'lere göre kazançları bizlere vermişler arkadaşlar. Zaten kendiniz de bu kısımdan yani NFT miktarlarını ya da sizde olan NFT'leri değiştirerek bu kazancı vesaire belirleyebiliyorsunuz. Markete baktığımızda şu anda Common NFT fiyatları 7-8 dolar civarında geziyor. Yine starter pack'lere vesaire baktığımızda 27-28 dolarlardan geziyor arkadaşlar. Yani bunların fiyatları yüksekti fakat dediğim gibi oyunun başlangıcı pek iyi olmadı. Ama piyasada kötü olduğu için aslında bunu yadırgamıyorum. Düzelme ihtimali bulunuyor fakat ne kadar sürede bunu başarabilirler bundan emin değilim. Umarım en kısa sürede bu durumu toparlarlar ve daha fazla kullanıcıya ulaşırlar. Yine gördüğünüz gibi burada ekipman kısmında NFT'ler bulunuyor. Bunlar da gerçekten uygun fiyatlarda bulunuyor şu anda. Yani oyuna giriş şu anda ucuz diyebiliriz aslında. Fakat kazanç da bir o kadar düşük. Ama tokenlar çıktığında bu kazanç artacaktır arkadaşlar ve oyunun ekonomisi oluşmaya başlarsa eğer gerçekten güzel karlar bırakabilir. Twitter'larına baktığımızda yine 5415 takipçileri bulunuyor. Burada birçok çekiliş düzenliyorlar. Bunlara da katılıp bedava bir şekilde oyuna girebilir ya da NFT sahibi olabilirsiniz. Benim proje için sizlere anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.